Ünlü şarkıcı Alişan'ın kardeşi Selçuk Tektaş yirmi bir Temmuz iki bin yirmi bir'de koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetmişti. Duygusal bir paylaşımda bulunan ünlü şarkıcı bir sene daha bitecek, sensiz alışamadım, alışamıyorum dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Alişan kardeşi ve menajeri olan Selçuk Tektaş koronavirüse yakalanmasının ardından yoğun bakımda tedavi altına alınmıştı. Entübe edilen Selçuk Tektaş tüm müdahalelere rağmen kurtarılamamıştı. kırk bir yaşında hayata veda eden iki çocuk babası Selçuk Tektaş, Teşvikiye Camii'nde düzenlenen cenaze töreninin ardından Feriköy mezarlığına defnedilmişti. Kardeşine duyduğu özlemi sık sık sosyal medya hesabından yayınladığı mesajlarla dile getiren ünlü şarkıcı paylaşımına bir yenisini daha ekledi. Ünlü şarkıcı Alişan kardeşiyle çekilen fotoğrafını çok özledim çok, bir sene daha bitecek sensiz, alışmadım, alışamıyorum, yaşıyorum, nefes alıyorum, çalışıyorum, ayakta duruyorum, durmaya çalışıyorum. Ama eksiğim Selçuk, sensiz hep eksiğim. Gittiğim her yerde seni yanımda götürüyorum. Her işimde sen yanımdaymışsın gibi hissetmeye çalışıyorum. Ağabey sahne saati geldi diye aramanı, ağabey bu ay çok iyi, ağabey nasıl oldun, düzeldin mi sesin diye aramanı o kadar özledim ki, seni o kadar özledim ki sen varmışsın gibi hep yanımdaymışsın gibi yaşamaya, seni yaşatmaya devam edeceğim kardeşim. Seni çok seviyorum. Canımın parçası notuyla yayınladı. Öte yandan Selçuk Tektaş yirmi bir Temmuz iki bin yirmi ikide vefatının birinci yıl dönümü anılmıştı. Alişan ünlü şarkıcının babası Mehmet Tektaş, annesi Suzan Tektaş, eşi Buse Varol ve yengesi Merve Tektaş ile yakınları katılmıştı. Alişan kardeşinin ölüm yıl dönümünde şu mesajı yayınlamıştı. Bir yıl geçti sensiz Selçuk. Tam bir yıl bir aydır seni duyamıyorum ve bir daha asla duyamayacağım. Sadece bir kere geldin rüyama ve kısacık konuştun gittin. Ben hiç böyle bir şey, bir dünya hayal etmemiştim. Sensiz hiçbir hayalim yoktu. Kaderimizin, alın yazımızın böyle olacağı ve seni çok erken kaybedeceğim aklımın ucundan geçmezdi. Yapacağımız daha o kadar çok şey vardı ki her şey yarım kaldı. Senin emanetlerine bir gün daha öf dersem Allah o canımdan can alsın. Bilmiyorum şu anda neredesin, bizi görüyor musun, izliyor musun ama bizim sensiz tek bir saatimiz geçmiyor. Her gittiğin yerde senden bahsedilince gururlandırmaya devam ediyorum. Ben seni ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.